Akhisar Musevi Mezarlığı, Manisa ilinin Akhisar ilçesinde yer alan ve bölgedeki Yahudi cemaatine ait olan tarihi bir mezarlıktır. Mezarlıkta yer alan mezar taşlarının büyük kısmı bin sekiz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasına tarihlenmektedir.
Akhisar Musevi Mezarlığı.
Bu mezar taşları hem Osmanlıca hem de İbranice yazıtlar içermekte olup dönemin Yahudi topluluğunun kimlikleri, dini inançları ve kültürel yapıları hakkında önemli bilgiler sunar. Osmanlı döneminde Akhisar hatırı sayılır büyüklükte bir Yahudi nüfusa ev sahipliği yapmaktaydı. Bu topluluk özellikle Sefarad kökenli olup İspanya'dan Osmanlı topraklarına göç eden Yahudilerin torunlarıydı. Akhisar'da bir dönem yaklaşık dört yüz kişilik aktif bir Yahudi cemaatinin bulunduğu, kendi ibadethaneleri, havra ve mezarlıkları olduğu bilinmektedir. yirminci yüzyılın başlarından itibaren göçler, ekonomik nedenler ve sosyal değişimlerle birlikte Yahudi nüfusu giderek azalmış ve cemaat neredeyse tamamen dağılmıştır.
Çevirinin.
Mezarlık da zamanla kullanılamaz hale gelmiş, çevresindeki yapılaşmalar, tarımsal faaliyetler ve doğal etkenlerle birlikte büyük ölçüde tahrip olmuştur. Günümüzde Akhisar'daki Yahudi varlığını somut olarak yansıtan nadir yapılardan biri olarak bu mezarlık kalmıştır. Akhisar Musevi Mezarlığı sadece yerel değil, aynı zamanda Anadolu Yahudiliği açısından da önemli bir kültürel miras olarak kabul edilmektedir. Mezar taşlarının korunması ve belgelenmesi yönünde akademik çalışmalar yapılmış, bu taşlardaki yazıtlar bilimsel araştırmalara konu olmuştur.
Tê bixwanda dêwa tarîtî verdi dixwin.
Ama nasıl olacak bu?
Hakem şurada şu an yazan kişi, ah arkadaşlarım, benim balımı niye değiştirdiniz? Bu beş bin altı yüz elli altı yanı.
O çeviride sıkıntı var.
Değişik değişik mezar taşları.
Burada da ne yazıyor?
Musevi mezarlığına kısa bir tur attık. Şöyle hepsini göstereyim. Tarihini açıklama kısmına yazacağım.